Merhabalar. Şimdi ben şey yapmıştım böyle 7-Eleven olsun, başka yerler olsun. Birkaç böyle atıştırmalık almıştım nacizane. Baktım işte Japon küçük çocuklar ne yiyor, bunlar ne yapıyor, ediyor falan. Hani tabii yerim olduğu kadar alabildim. Çok miktar fazla olamadı ama şimdi Mert'le onları deneyeceğiz. Mert, ne düşünüyorsun bu konu hakkında?
Valla ilginç şeyler var ama çok da emin değilim yani hepsini yiyebileceğim.
İyi şeylerden başlayalım, kötü şeylerden başlayalım.
Karışık.
Karışık gitmiyor oğlum ya.
Hayır, karışık gideceğiz.
Şunu en sona bırakıyorum.
Hayır, öyle bir şey yok.
Tamam, o zaman şöyle hepsini ters çevirelim. Rastgele ve gözümüzü kapatıp bir şey seçelim ortadan.
Tamam.
Tamam.
Portakallımsı böyle şekerimsi bir şey gibi.
Böyle bence çikolatamsı, gofretimsi bir şey bu. Sakız herhalde.
Ha, şey gibi.
Ekşi yüz gibi mi?
Ha, bence öyle değil mi?
Aa, değişik çiğ.
Çikolata gibi bence. Çikolata mı içi?
Çiğ mi?
Hmm.
Bir tık ekşi.
Sakız şeker tofitalara benziyor.
Evet. Güzel, beğendim. Böyle bir şey var. Ne olduğu asla anlaşılmıyor dışından. Ya, acaba neli? Önce sen. Dene seri.
İngilizcesi yazıyor mu arkasında?
Yok.
Şöyle küçük. Cips gibi.
Ye bakayım. Yalan hadi. Kalamar cipsiydi Mert bu.
Güzel.
Şaka yaptım.
Etli Ruffles'a benziyor. Barbekü aromalı.
Ama ben bunun tekin bir şey olmadığına yemin edebilirim yani. Bu eciş bücüş bir şeyin cipsi. Çok eminim.
Çok yemeyelim yine de. Kötü değil.
Garip bir tat var yani.
Bunu deneyelim. Çok eciş bücüş.
Tamam. Eciş bücüş değil o. Bence patlayan şeker bu.
Şöyle patlayan şeker gibi, marshmallow gibi böyle değişik renkli renkli bir şey. Evet, muhtemelen patlayan şeker bu. İkisini karıştırıyoruz şurada.
Öyle mi diyorsun?
Bak, ikisini karıştırıyorsun, şöyle şey oluyor.
E içinden lollipop çıkmadı.
İşte tamam, bunu çubuk olarak kullanacaksın.
Ha.
Islatıyorum ıslatıyorum. Evet, bak. Su falan var burada. Ha, bunu ekleyip bir de üstüne su ekleyeceğiz. Sonra bunu böyle koyacağız, bu donacak.
Ebesinin. Oğlum kim uğraşacak bunda ya? Bu yalan, bunu yapamam.
Yalıyor mu bile? Olmuyor mu?
Bence olur ya.
Karışımlar falan gösteriyor.
Bu olacak iş değil ya.
Burada diyor ki paketleri aç, dök,
Japonca'da var diyorsun.
su ekle,
Japoncayı çözdüm diyorsun.
karıştır, dondur.
Maşallah. Maşallah.
Ha dur arkada dene işte.
Ne diyor mesela? Heh, İğrenç bir şey.
Nasıl?
Saçmalık.
Toz mavi ekşi yüzüyormuşsun gibi.
Ekşi de değil çok. Dediğim gibi hani biraz cheat yaptığım için sevdiğim şeyler aldım böyle yani. Standart jelibon değil mi?
Şöyle. Kolalı galiba. Kaplumbağa şeklinde.
Çok hoşa benziyor.
Jelibon. Tat bakayım.
Hmm. Kıvamı formu bizim jelibonlar gibi değil. Beğenmedim.
Beğenmedin mi?
Hmm.
Denemesen oluyor bu.
Diye. Aslında böyle
Deterjan tadı geliyor.
Aa var. Bu nacizane bir parça. TC'de de var bundan bol bol.
Ne o?
Severim çok.
Rulo, rulo sakız mı?
Aa, ondan değilmiş lan. Ben bu böyle ekşili şeyli sakız oluyor. Ondan sanmıştım.
Böyle bir metrelik sakızlar oluyor.
Nasıl yiyeceğiz bunu? Ha. Emcükte. Isır şöyle.
Ağda gibi bir şey bu ya.
Nasıl?
Elmalı, elmalı altın ayıcık. Aynı o tat.
Altın ayıcık ne lan?
Haribo.
Hmm.
Kötü değil.
Çok kötü değil.
Şöyle cipsimsi bir şey.
Bezelye cipsi diye yorumladım ben.
Bence. Tombik gibi kokuyor.
O ne?
Çitos'un daha büyüğü.
Hmm. Kötü değil ama tırt. Karabiberimsi bir acılık var.
Böyle hafif baharatımsı, karabiberimsi zaten üstünde de vardı.
Öyle mi?
Yani zorda kalsan yersin.
Tamam, devam. Aynı kategori. Cipsimsi bir şey. Bence bu sweet potato.
Olabilir. Böyle büyük büyük.
Biraz
Böyle patates cipsi.
bu bence çok güldürecek. Üzmez bu. Aa, çok kötü.
Gayet güzel bu arada.
Hmm. Yani
Böyle
cips yiyormuşum gibi değil yani. Farklı bir.
kağıt helva gibi.
Ha, aynen.
Kalınlığı kağıt helva gibi tatlı böyle tatlı patates.
Ha.
Kötü değil.
KitKat.
Ben tamam. Şöyle
Güzel, nacizane patates kızartması. Bunu orada deneyecektim biraz. Akşam karnım acıkmıştı ama dedim ki video saklayayım. Canım kardeşimle beraber tadarız. Garlic and butter flavor diyor. Yani okey.
Ver. Onu da ver.
Bayağı başarılı, güzel.
Ver. Hmm.
Güzel bir lezzet.
Bayağı güzel bu. En güzeli buydu şu an kadar.
Ağzını bir temizle, bir suyunu iç. Aa, hamsimiz de var şöyle.
Evet. Hayır ya.
Bunu yiyelim. Evet.
Poşet.
Kokla.
Ben koklamam.
Kokla.
Ya gözleri var onun ya.
Ay.
Masaya dök, masaya dök. Ya iğrenç bir şey bu.
Hamsi koydum tavaya da başladı oynamaya. Aç ağzını yedireceğim.
Ha, aynı anda yiyeceğiz.
Hayır.
Ben bir koklayayım önce. Al, benim seviyorsan kokla.
Kokladım zaten.
Bildiğiniz balıkçı kokuyor.
Ne kadar ilginç. Balığın balık kokması.
Yemeyelim. Ben normalde de hamsi yiyen bir insan değilim.
Ben severim ama bana güven. Abine güveniyor musun?
O zaman şu güzel cipsten, şu güzel cipsten 2-3 tane ver bakayım.
Abine güveniyor musun? Abine güveniyor musun?
Şu güzel cipsten 2-3 tane ver.
Oğlum sonra verelim ki ağzın tatlansın. Şu an ağzının tadı hoş. Hadi. Yine. Nasıl?
Ya şey gibi böyle, ben çok sushi seven bir insan değilim ama sanki sushi yiyormuşsun gibi. Aynı sushi ile aynı tat.
Ha, kötü değil yani.
Hmm. California Roll'la aynı tat.
Bir de bu şeymiş, mix bir şeymiş, bir dakika. Almond and dried fish diyormuş. Ama balık şeyli, kokulu.
Onu yemem ya.
Onu ben yiyeyim hadi.
Balık yiyeceksin, döverim seni.
Badem güzel.
Balığı da ye.
Tamam, yeterli.
Hayır. Yiyeceksin o balığı. Ben yedireceğim. Aç ağzını. Aç ağzını. Burnundan sokarım. Kötü değildi bu arada. Ben beklediğimden çok daha iyiydi.
Sushi gibi değil mi? Abartıyorum oğlum ya.
Başarılı bu arada ya, güzel, fena değil. Ama alıp da bunu ben çerez diye şey diye alıp hayatta yemem yani.
Yemezsin. Ama mide bulandıracak bir şey değil. Aa.
Cheese and rice cracker. Akar gibi.
Peynirli mısır patlağı. Aa, mısır diyorum.
İngilizce de var diyorsun.
Pirinç patlağı.
İngilizce de var diyorsun. Hem Japonca hem İngilizce. Maşallah. Ne var oğlum, bu standart. Güzel. Gong. Top şeklinde gong. Baharatlısının aynısı. Evet.
Az aromalı baharatlı gong.
Bu arada hani güzel gözüken ve güzel olan şeyler bile o kadar güzel değil yani. Para verip almam, yemem.
Tercih etmezsin.
Bunu dene şimdi.
Islak mendil lan bu.
Hayır lan, yeniyor.
Saçma mı?
Oğlum ıslak mendil formunda jelibon bu.
Önce sen ye o zaman.
Ya sana denetiyoruz burada.
Ya ıslak mendil koymuşlar ya. Ama ne kadar komik.
Şimdi bunu her yerde karşıma çıktı. Böyle jelibon olduğunu düşünüyorum. Bunu. Ha. Oha, şey zehir gibi kokuyor lan. Böyle şey çamaşır suyu gibi kokuyor.
Iy. Hakikaten öyle kokuyor.
Diye bakayım.
Aa, önce sen.
Hayır ya.
Taş kağıt makas.
Oğlum alıştık artık bak.
Taş kağıt makas kaybeden yer.
Şöyle bir de ben kazanırsam bitiyor. Kaybedersem 3'e kadar devam.
Tamam.
Ye. At komple at. At komple.
Kokusuyla tadı aynı.
Tamam, bunu da geçiyoruz.
Yiyeceksin.
Sen ısırdın. Oğlum minicik ısırdın lan.
Ucundan ısır.
E, acı. Lan.
Bence böyle yenilebilen bir şey değil ya.
Oğlum yiyecek yere. Gerçekten acımsı çamaşır suyu kokusu böyle şey olur.
Kokusuyla tadı aynı.
Çamaşır suyu şeklinde jelibon, üzüm, erikle alakası yok yani. Üzümmüş sadece, erik değilmiş.
Şunu deneyelim.
Nasıl? Bence şimdi kalamar veya ahtapotun sırası geldi.
Tamam. Abi bir tane deneyelim ondan sonra.
Şu küçük muzları yiyelim.
Bunu yiyelim ya.
Evet, bir de şey oğlum, ekşi yüz bu ya.
Şöyle küçük jelibonumsu muzlar var.
Bence çikolata bu.
Bence jelibon. Bir tane şey.
Gerçekten muzlu lan, ilginç. Ben muz şeklinde olduğunu düşünmüştüm ama bayağı buram buram muz yiyorum şu an.
Bir tane şey vardı. Önceden Makro Center'da falan satılıyordu. Bitter çikolata kaplı muzlu marshmallow.
Çok iyi lan. En sevdiğimi bayağı beğendim.
O bayağı iyi.
Güzel. Evet.
Ahtapot mu kalamar mı?
Seç. Kalamar. Ahtapot mu istiyordun?
İkisini de istemiyorum.
Bu şekilde. Güzel.
Kokla önce.
Sen kokluyorsun. Alıştık artık oğlum. Biliyorsun drill'i.
Ya görüntü şey bu arada böyle örgü peynir gibi.
Kokla. Kokla.
Kokla bir.
Isır.
Aynı anda yeri.
Hayır.
Kötü şeyleri aynı anda yiyeceğiz.
Tamam.
Kokla. Bozulmuş peynir gibi kokmuyor mu?
Hmm. Hı.
Bunun hepsini yemem bu arada şu an.
Ya ısıracağım bir tane. Ama sağlam ısır yani. Bir, iki, üç.
2, 3.
Tamam, bu sefer harbiden yiyoruz.
Tamam.
Yeme. Tamam.
Bir şey yok.
Tamam hadi ye. Hadi. 3, 2, 1. Tamam hadi yiyor hadi. Ye. Isırıl ya.
Bir insan niye bunu yer ya? Önce ilk başta peynir tadı gibi geliyor. Sonrasında hiç tarif edilemeyecek çok kötü bir tat geliyor.
Daha kötü bir şey yedin mi? Yedin mi lan daha kötü bir şey?
Yemedim.
Yemedim. En kötü yediğin şey bu mu hayatında?
Yok. Karnabahar daha kötü.
Kapışı ya. Hayatımda yediğim en kötü şey olabilir ya.
Ya çok, bayağı kötü yani.
Çok tadım kaçtı.
Şu ikisi sona.
Ah. Tamam bir ağzımız tatlansın ya.
Kolalı patlayan şeker.
Kolalı patlayan şeker. Japonca öğrendik. Oradan anladık yani. Nasıl anladınız diye şey yaparsanız. Köpürdü lan ağzımda.
Nasıl lan?
Baya.
Ver bakayım.
Çok dökme. Bu acaba suya katıp kola mı yapıyoruz bunu?
Bence öyle.
Anlayacağım sanki ama bakıyorum. Bir şey olmaz, dök. Biraz emçükle ağzında beklet böyle. Yutma.
Hmm.
Köpürdü değil mi? Bence bunu suya falan katıyoruz ama. Neyse.
Bence de öyle. Küçük. Ekşi üzümsü, sakızımsı şeyler var. Sapsız lollipop.
Nasıl?
Deterjan tadı geliyor.
Yine mi? Deterjanla bir alıp veremedikleri var. Evet.
Güzel bir şey var ağzımızın tadını bir.
Şimdi şöyle, ben realde normal hayatta da hani ahtapot seven bir insan değilim. Yemem. O yüzden benim için ilginç bir şey ama mesela ahtapot seven insanlar bence bunu yiyebilir.
Kalamar da kötü bir şey değil o zaman normal hayatta.
Hayır oğlum, bence kalamar seven adam yemez ya. Ben de kalamar da sevmiyorum yine. Ya bu böyle korkunç ya. Korkunç yani. Hoş değil. Kokla. Kokla. Kötü mü kokuyor?
Şey, havyar gibi kokuyor. Kokla bir. Kokla bir.
Yok lan, tüm sushiciler böyle kokuyordu.
Bu normal ahtapotu da normal hayatımda hiç denemedim yani. O
Ben bir kere yedim, güzel bir şey değil.
dokunaçsız ver bari.
Hayır oğlum, dokunaçlı yiyeceğim. Al.
Hayır ya.
Al lan al.
Bu bak, o iki tane dokunaç var. Bunu ikiye bölelim. Dur.
Ne tatava yaptın ya. Bölünmüyor lan. İyi.
<laughs>
Ye tamam, ısır.
Hayır, hayır. No, normal etinden yiyeyim, etinden.
Şurasını tutup. Et lan işte bu.
Ya bak şunu yiyeyim bak. Şu güzel. Ay çok tadı geldi ama.
Oğlum bak, bunu şuradan tutup şurasından biraz ısıracaksın.
Hayır dokunaçlı yemem, dokunaçlı yemem.
Tut.
<laughs>
Bu ben sana söyleyeyim mi? Isırınca kopmayacak bu. Tamam al. Dene bakalım hadi.
Aynı anda.
Yok yok önce.
Vallahi.
Tamam hadi. Hadi. Oğlum tatava yapma hadi.
Ay. Hadi. 3
2 1.
1.
Hadi lan. Evet, ahtapot da bu kadardı.
Yiyeceksin. Yiyeceksin. Kulağından sokarım, yiyeceksin.
Video devam ediyor.
Ye. Ye şunu. Bak ufak bir ısırık almak kabulüm. Çiğne yiyeceğim.
Üzmedi.
Bence çok kötüydü. Deterjan tadı vardı.
Maçalı KitKat. Maça güzel, maça seviyorum. Ama siyah çay tercihim yine. He, paket paketmiş.
Ay küçük paket paket oluyor. Şöyle yine Japonca yazılar yazıyor. KitKat var ilk köşesinde.
Yine anladım bak. KitKat yazıyor. Şu yukarısı KitKat, altında da matcha aromalı yazıyor.
Bak böyle. Şöyle iki parçadan oluşuyor.
Oğlum KitKat işte, ne bekliyordun? Twix mi çıkmasını bekliyordun içinden?
Türkiye'de Hayır. Benim ahtapot kokuyor hala.
Başarılı. Çok iyi değil, yine tercih etmem. Sadesini tercih ederim yine.
Ben beğenmedim.
Bu kadardı. İşte çok fazla bir şey getiremedim ama daha fazla da seçenek illaki vardır ama benim gördüklerim bu kadardı yani. Böyle değişik, güzel olanlar.
Böcek getirecekmiş, getirmeyi unutmuş.
Bir yerde gördüm böcek. Çok yaygın bir şey değil. Bu kadardı. Bu videoda böyleydi. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir sonraki videoda görüşürüz. Bay bay.